Merhaba arkadaşlar. Tekrar güzel bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda size Opel Astra J kasanın Tesla tarzı multimedyasının tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Multimedyamız bu şekilde. Şöyle yakından da size göstereyim arkadaşlar. Multimedyamız bu şekilde. <clears throat> Kısa bir ön tanıtım yapayım isterseniz. Slim tarzlı Android 10 işletim sistemine sahip arkadaşlar. 2 GB RAM, 32 GB ROM hafızası var. Araca tam destekli arkadaşlar. Klima panelinden direksiyon paneline, yol bilgisayarına kadar arkadaşlar. Araca tam destekli bu multimedya. Arkadaşlar tanıtıma başlamadan önce kanalımı beğenirseniz ve beğendiyseniz yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Instagram ve Facebook sayfalarımız da Ecuman Motorsport olarak arkadaşlar. Oradan da takip edip hani yenilikleri oradan da hani takip edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer abone olduysanız cihazın tanıtımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> cihazımızı incelemeye başlayalım öncelikli olarak. Cihazımız <clears throat> 4.7 IPS özellikli Opel Astra J kasanın OEM teybi arkadaşlar. Cihazın yanında gelen kablolar şu şekilde OEM kabloları, CAN bus modülü, OEM soketi arkadaşlar. Teybe giren soketi, yukarıdaki yol bilgisayarına giren soketi, şu da araç multimedyanın arkasına giren bir soket var. GPS anteni. Bu araçta uyarı sesleri teypten geldiği için teybin üzerinden takılan arkadaşlar bir buzzer, ses buzzer'ı, bu park sinyalleri falan filan oradan geliyor arkadaşlar.
Ayrıca üzerinde geri görüş kamerasına takılacak olan bir RCA kablo, iki tane USB bir kablosu var. Anten çevirici kablosu. Yanında arkadaşlar bir adet şu şekilde USB var arkadaşlar. Çevirici var. Bu da kendinden USB'li olanlarda şu aparatı takarak aracın orijinal USB'sini kullanmamıza yarıyor. Şurada bir kapak var. Aşağıda kullanılan, bunu hani kullanmasak da olabiliyor. Ve kullanma kılavuzu gibi bir <clears throat> arkadaşlar kitapçığı var. Öncelikle şunları kenara koyalım. Aparatlarını ve Wi-Fi anteni var arkadaşlar. Onu da es geçmeyelim. Cihazımızı tekrar tanıtalım arkadaşlar. <clears throat> Plastiği gerçekten hani kaliteli bir plastik. Öyle adi bir plastik yok. Değil. Tuşların dokunmatiği gerçekten güzel. Şöyle arkasını çevirelim arkadaşlar. RCA çıkışları da var burada arkadaşlar. RCA çıkışları. Biri GPS, biri Wi-Fi anteni arkadaşlar. Radyo girişi. Burada da diğer girişler var arkadaşlar. Bir tanesi iki tane USB'yi buraya bağlıyorsunuz. Şurada geri görüş kamerası başka bir şey daha var. Bu da USB olması gerekiyor arkadaşlar. Şu diğeri de CAN ucu için arkadaşlar. Şurada ben bir daha bakayım sokete. Aynen. Şu altılı 8'li pin de CAN ucu için. Şurada power soketi var arkadaşlar. Şu altta da aracın orijinal bilgi ekranından gelen ve passenger airbag'ten gelen kablolar var arkadaşlar. Burada kapı kilitleri ve dört çakarlar için olan tuşlar var. Soketler var. Şimdi cihazı arkadaşlar power kablosunu takalım. Cihazın içini de göstereyim ben size. Şu an soketini taktık arkadaşlar. Açılış logosu. Ekran fark ettiyseniz IPS ekrandır arkadaşlar.
Cihaz açılsın. Diğer özelliklerine hep beraber bakalım. Cihaz açıldı. Karşılama ekranı bu şekilde. Şurada araç resmi var. Araç resmine uzun bastığınız takdirde bellekte birçok araç var arkadaşlar. Renk var. Bu araçlardan birini oraya çekip atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz cihazı USB kablosunu da bağlayalım arkadaşlar. Bir USB takalım. Bir USB kablosu taktık arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım, içinde ses şey var mı? Ses yok içinde. Bluetooth'a bastığımızda arkadaşlar Bluetooth bağlantısını gösteriyor. Rehber kaydettiğiniz takdirde buraya rehberiniz atanıyor zaten. Müzik dediğinizde Bluetooth'tan müziğinizi açtığınızda Bluetooth'tan müzik de çalıyor. Daha sonra arama dediğinizde işte arama geçmişi burada. Ayarlar dediğinizde de şu an cihazın adı SV Android. Buraya bu adı burada değiştirip Astra J olarak yapabiliriz arkadaşlar. Şifresinde 4 tane 0 kalabilir. Hani bir daha kaydetmediğimiz için şurada çıkmadı. Şuraya hemen yazalım. Astra J olarak kaydet dediğimizde güncelleme başarılı. Daha sonra bir daha tekrar baktığımızda Astra J olarak kayıtlandı. Müziğe bastığımızda üzgünüm şarkı sözü aranmadı diyor. Çünkü içinde kayıtlı bir müzik yok. Radyoya baktığımızda şu an burada radyo anteni ve radyo çekmediği için arkadaşlar şeyi göremiyorsunuz. Burada mesela değiştirip şuna bastığınızda otomatikman kaydediyor kanalı.
Aracın klimasını da burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sesi de açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan da aynı şekilde kapatabiliyorsunuz. Ekranda çıkıyor. Ana menü diyelim arkadaşlar. Menüyü çevirdiğinizde arkadaşlar ayarları da burada çıkıyor. Ayarlarda Wi-Fi ayarı, ekran ayarları, sesler. Bu araçta arkadaşlar dokunmatik sesleri diyor. Buna bastığınızda dokunma sesleri falan gidiyor arkadaşlar. Equalizer'a basıyorsunuz. DSP var arkadaşlar. DSP hani çok ayarlı müzik efekti yapabiliyorsunuz bu şekilde. Surround sistemi şeyle ayarlayabiliyorsunuz. ASP dediği de kayıtlı şeyler var arkadaşlar. Onları buradan bakabiliyorsunuz. Bu da aracın önüne, arkasına, sağına, soluna geçebiliyor. Ondan sonra diğer ayarlarına bakalım. Ekran ayarlarımız var burada. Sürüşte video izleme, açma kapama, otomatik navigasyon. Hani açtığınızda navigasyonla başlaması için arkadaşlar. <clears throat> Geri görüş, ters çevirme. Hani geri kameranın sağlı sollu atanması için bu GPS, güvenlik, Google ayarları, yedekleme, sıfırlama, hesaplar. Hani buradan şeylerine de bakabiliyorsunuz. Google ayarlarından da hani restorasyonu geri çekme falan o işlemleri buradan bakabiliyorsunuz. Konum dediği GPS ayarları, izinler, tarih, saat, eşya, geçtileri, cihaz hakkında hani hepsi burada. Android 10 tabanlı arkadaşlar. Cihaz sistemleri, işte kullanışlı, Bluetooth sürümü, CAN, hani burada sistem uygulama bilgisi, kullanılan programların versiyonları. Cihazımız arkadaşlar 2 GB RAM, 32 GB da ROM hafızaya sahip. Burada işte şifresi, geliştirici şifreleri var. Ayrıca <clears throat> içinde müzik yoktu. Açıklama, o kullanma kılavuzu gibi. İnternet arkadaşlar, internet, Chrome burada şey isteyecek, Wi-Fi isteyecek bizden. Şuradan Wi-Fi anteni takılı değil galiba ama bakalım bizim burayı görecek mi? Şu an görmüyor galiba. Biz şu Wi-Fi antenini takalım üzerine.
Wi-Fi antenini taktık. Geldi arkadaşlar internet. Hemen girişimizi yapalım. Bağlan. Kimlik bilgileniyor, bağlanıyor, bağlandı. Tamam, internetimize bağlandı arkadaşlar. Kabul et, devam et. Hesap açmayalım. Mesela burada YouTube şey olarak var. YouTube seçelim. İnternette arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet hızlı. Hatta burada <laughs> güzel bir skeçi var arkadaşım. Bunu <laughs> izleyebiliriz. İlk şeyleri yükledikten sonra arkadaşlar gayet hızlanır cihaz. Şu videoyu açalım.
En azından bu sıralar düğünlerden uzak olursak daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi altını bir tarafa bırakıp dolara geçelim. Şimdi dolara baktığımızda 18 liradan 11 liraya düşen bir kırılım görüyoruz. Zaten yayınlarımı daha önce izleyenler 18 liradayken 25 lira olacak demiştim ama umarım yanılırım demiştim. Gerçekten de umduğum oldu ve yanıldım. Düştü. Dünden beri tebrik mesajları yerine tehdit mesajları alıyorum. Zaten yayınımı dikkatli izleyenler benim hani umduğum şeyi söylediğimi anlamıştır diye düşünüyorum. Şimdi ben size 18 liradayken alım yapabilirsiniz dedim. Evet.
Bir ev daha. Geliyor.
Şimdi devam böyle
Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayız.
şu şekilde birkaç tanesi hızlıca geçiş yapayım.
İşte geldim, buradayım. Yine bu hafta çok eğlenceli bir videoyla.
Eksperini şöyle vereyim. Oha, nasıl mimar, nasıl güzel sanatlar bu, oha.
Hayır, neyse arkadaşlar. Şu şekilde hani internetinde test etmiş olduk burada. Şunu şuradan kapatalım. Sayfa kapansın. Şuradan menüye de bastık mı ana menüye tekrar döndük arkadaşlar. Video izleme dediği video içinde şu an video yok arkadaşlar. Aynen USB'mizi taktık. Şu an içindeki şarkılar çıktı arkadaşlar.
Burada klima paneli de çıkıyor arkadaşlar. Klima panelini gene aşağıya alabiliyoruz. Hani videolarda takılma falan hiçbir şekilde yapmaz arkadaşlar. Müzik çalarda müzik, bu USB'de de müzik yoktu galiba. O yüzden müzik çalmaz. Videoyu da açtık. Diğer dosya yönetimi, ekran yansıtma da var arkadaşlar burada. Telefonunuzu bağladığınızda telefonun ekranını atıyor arkadaşlar. Play Store'dan hani indirebiliyorsunuz. Ön görüş dedi. Öne bir kamera bağladığınız takdirde DVR, onu buradan izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Başka araç bilgisi aracın hani klima bilgileri, konfor seti, işte diğer ayarlarını buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube kendi programı var. Google Player'dan zaten istediğiniz programları indirebiliyorsunuz üstüne. Aracın orijinal şeylerini de burada gösteriyor arkadaşlar. Navi dediği de bastığınız takdirde seçmek için tıklayın. Yapılandır diyorsunuz. Buraya bir navigasyon şey yapalım. Google haritaları biz buraya yükleyelim arkadaşlar. Tekrar bastığımızda ana düğme navigasyon tekrar bastığımızda otomatikman bize navigasyon, buraya yüklediğimiz başka bir Ego falan o programları da oradan herhangi bir açılacak. Şuradaki düğmeye bastığınızda da otomatikman arkadaşlar Step by moduna geçiyor. Cihazımız genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Montaj videosu YouTube sayfamda diğer şeylerde var arkadaşlar. Diğer videolarımda araca montaj olarak da var arkadaşlar. <clears throat> Şuradan Ecuman yazdığımızda çıkacak mı acaba? Ecuman Motorsport çıktı arkadaşlar. Yerimiz de burası arkadaşlar. Buradan tüm bilgilerimize ulaşabilirsiniz. Telefonlarımız, adreslerimiz, kayıtlarımız hepsi burada mevcut arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha sonra birçok multimedyanın bu şekilde size tanıtımını yapacağım arkadaşlar. İlginiz için teşekkür ederim.